Keman virtüözü Canan Anderson ve Gencer Savaş Orkestrası'nın müzik şovuyla damgasını vurduğu gecede Demet Akalın popüler şarkılarıyla izleyenlere keyifli anlar yaşattı.
Hak etmediğin anlamına gelmez. Ben etmiyorsam o küfürü. Çekilsin aradan ateşi olmayan, unutmak üzereyiz o yüzünü. İki yüzü vardı, bir kalbi yoktu. Kırıklarımı saydım, hepsi oydu. Arkamdan atıp tutup konuşup söylenme. Ben de durum şöyle, ses kes dinle.
Modern yaşamın yüksek katlı binaların olmazsa olmazı, hepimizin vazgeçilmezi efendim. Asansörler, onlar olmazsa halimiz Arap herhalde. Malum asansörler olmadan çok zorlanırdık. Sıradaki ödülümüz yılın asansör markası. Ödülümüz Schindler Türkiye'li asansöre gidiyor efendim. Ödülünü almak üzere şirketin Türkiye Genel Müdürü Zafer Kabadayı'yı alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Wow, wow, wow.
Normal bir ödül. Her yerdesiniz çünkü herhalde bunu kabul ediyorsunuzdur.
Efendim hoş geldiniz.
Bu değerli ödülü verdiğiniz için, e, bizi layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyoruz. Biz yüz kırk beş yıllık bir İsviçre markasıyız ama e, İsviçre kalitesini Türk dinamizmiyle birleştiren genç ve dinamik bir ekibiz. E, geçen yıl da en iyi asansör e, ödülünü almıştık. Bu yıl da gelenekselleştirerek ikinci en iyi asansör markası ödülümüzü alıyoruz. Bu ödülü bize getiren ekibime ben buradan çok çok selam ve teşekkürlerimi iletiyorum. Gurur duyuyorum onlarla. Tekrar tebrik ediyorum.
Biz de tebrik ediyoruz.
Sizlere ve değerli katılımcılara da iyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Benden kabul ederseniz ödülünüzü de ben takdim etmek isterim.
Memnuniyet.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Sizi tebrik ediyoruz. Hemen aldım. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler.
Alkışlarla yerine uğurluyoruz efendim Sayın Kabadayı'yı.
Alkışlarla gidiyor.